Bayanlar buraya.
Haksız yere suçlanıyorum. Ben üniversiteler demedim diyor. Apartlar dedim diyor. Velev ki apartlar olsun Sayın Sofuoğlu, kime ne sizin nerede kimin ne seks yaptığından? Yani siz bunu saymakla mı görevlendirildiniz? Üniversite öğrencileri yetişkin insanlar. Devletin görevi, hocanın görevi öğrencilerin seks hayatını takip etmek mi? Sizin başka işiniz gücünüz yok mu? Bir de ne diyor Sofuoğlu? İşte öğrenciler derse katılmıyorlar. Bu beyefendinin öğrencisiyseniz gitmeyin çocuklar zaten o derslere. Öğreneceğiniz bir şey yok bu kafalardan. Şöyle bir şey önereyim ben size. Mesela Yale Üniversitesi bedava e, YouTube'a videoları koymuş, derslerini yayınlıyor. Altyazıyla açın izleyin. Bunun dersine katılıp yani bundan öğrenecek bir şey yok. Beyefendi bir önceki yüzyıla ait. Gitsin bir önceki yüzyılda yaşasın.
Ebubekir Sofuoğlu üniversiteler ya da apartlar, üniversitelerin apartları fuhuş yuvalarıdır demiştir. Bunu söyleyen Ebubekir Sofuoğlu bir üniversitede profesördür. O halde Ebubekir Sofuoğlu kendisini ne olmakla itham etmiştir? Onu bu soruyla baş başa bırakalım ama biz asıl sormamız gereken soruyu soralım. Bu gibi adamların görülmesi için illa çıkıp bu derece saçmalaması mı lazım? Sussa kimse görmeyecek miydi? Bu zihniyetiyle buralara nasıl geldi? O sırada öğrencileri onun hangi yanlış düşüncelerine maruz kaldı? Böylesi kaç kişi sustuğu için gözden kaçırılıyor? Bu arada atanamayan kaç bin pırıl pırıl öğretmenin olduğu bir ülkedeyiz. Bunun için bazıları canına kıyıyor. Ayıp.
Katıldığı bir televizyon programında skandal sözlerle üniversiteler için neredeyse fuhuş evleri diyen Sakarya Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Ebubekir Sofuoğlu'na hem akademi dünyası hem de siyaset dünyası tepki gösterdi. Sakarya Üniversitesi Sofuoğlu hakkında gerekli işlemin yapılacağını açıkladı, başsavcılıkta soruşturma başlattı.
Sakarya Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ebubekir Sofuoğlu katıldığı televizyon programında üniversiteler için neredeyse fuhuş evleri dedi. Skandal sözlere tepki yağdı. Sakarya Üniversitesi Rektörü Fatih Savaşan, hoş görülmesi hiçbir şekilde mümkün olmayan o konuşmayla ilgili gerekli işlem yapılacaktır açıklamasını yaptı. YÖK Başkanı Yekta Saraç da tepki gösterdi.
Üniversitelerimizin zikretmeye bile hicap duyduğumuz mekanlara benzetilmesi ve çok çirkin ifadelerin kullanılması asla kabul edilemez. Akademik ifade özgürlüğünün yanlış anlaşılmaması ve hocalarımızın milletimizin değerlerine ve hassas olduğu konulara dair konuşurken son derece dikkatli olmaları gerektiğini belirtmek isteriz.
Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı Sofuoğlu hakkında halkın bir kesimini alenen aşağılama suçundan resen soruşturma başlattı. Skandal sözlere siyaset dünyasından da sert tepki geldi. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, üniversitelerimizi zan altında bırakan kerih ve sakil açıklamaları ile ilgili gereken işlemlerin yapılacak olmasını memnuniyetle karşılıyoruz dedi. İletişim Başkanı Fahrettin Altun, üniversitelerimiz araştırma ve öğretim merkezlerimizdir, gençlerimiz ise göz bebeklerimizdir dedi.
Bu saldırgan ve hadsiz tutum karşısında bilimin, ilimin, üniversitelerimizin, üniversitelilerimizin yanında durmaya devam edeceğimizi açık ve net bir biçimde vurgulamak istiyorum. Takipçisi olacağız.
AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, üniversitelerimiz ve gençlerimize dönük her türlü çirkin söz yakışıksızdır ve kınanmalıdır dedi.
Üniversitelerimizi ve gençlerimizle gurur duyuyoruz. Onlara dönük her türlü çirkin açıklamayı reddediyoruz ve kınıyoruz. Ülkemiz için yaptığımız çalışmalar her alandaki gençlerimize çok daha güçlü bir Türkiye bırakmak içindir.
Sofuoğlu'nun skandal sözleri muhalefetin de gündemindeydi. C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel iktidarı eleştirdi.
Recep Tayyip Erdoğan'ın nelere imza attığını, onun attığı imzanın kimi hangi göreve getirdiğini gözler önüne serdi. Biz de kınıyoruz. Hiçbir kıymeti yok. O kişiyi oraya atarken imzanız belli. Ayrıca bu kişinin yaptığı ilk pot, ilk saçmalık, kamuoyuna ilk mal olması da değil.
C H P'li Yıldırım Kaya da tepkisini meclis kürsüsünden dile getirdi.
Bu profesör bozuntusunun ünvanını elinden almalı, kampüsün dışına çıkarmalıdır. İki elimiz yakasında olacak.
Ben üniversitede yirmi yedi senedir üniversitede çalışıyorum. Son bir iki senedir derslerin bu denli boş olduğunu görmedim. Efendim üniversite şehirleri geliştiriyormuş da falan da filan da yalan. Böyle bir şey yok. Üniversitenin şehirleri geliştirdiğinin göstergesi ne olur? Laboratuvarlar artar, kütüphaneler artar, araştırma merkezleri, efendim araştırma enstitüleri artar. Gidin bakın üniversitelere. Bütün Türkiye'de üniversitelerin yerleştiği yerler Nişantaşı'na döndü. Bütün Türkiye'de üniversitelerin yerleştiği yerler Nişantaşı'na döndü.
Bizim kanalizasyonu bile ıslah edilmemiş bir yerden yürür giderdik kampüse gitmek için.
Peki.
Serdivan, Sakarya gelsin görsünler, baksınlar.
Z kuşağına biraz değinelim mi?
Katkısı var ama hocam üniversitelerin o yapıların gelişmesinde falan yani o kadar
Yapılar ama e, Sayın Cumhurbaşkanımız da vurguladı. Neredeyse fuhuş evleri.
üniversitelerin o yapıların gelişmesinde falan yani o kadar
Yapılar ama e, Sayın Cumhurbaşkanımız da vurguladı. Neredeyse fuhuş evleri.
yok hocam, yapmayın öyle.
Ben tabii canım e, gördüğüm var hocam.
Hocam genelleme en azından ya mutlaka vardır ama genelleme yapmayalım ya, öyle demeyelim hocam.
Gördüğüm var. Gördüğüm var tabii ki. İstisna değil. İstisna değil. Ve ben ders e, derse devamları söylüyorum. Bakın derse devam yüzde otuz, yüzde kırk. Şimdi internet üzerinden ders veriyoruz. Dersi e, ders anlattığım sırada dinleyenleri de görebiliyorum. E, daha sonra imkanı olup, olup katılamayanlar olabilir.
Biraz ağır oldu hocam yani üniversiteler
Hocam bu çok sert oldu ya.
Bakın ben dolduruyorum.
üzerinden ama.
Bakın ne diyorum. E ne yapayım ben şimdi? Yok ya her şey çok güzel mi diyeyim?
Ya
Gördüklerim var.
Hocam güzel demeyin, çok ağır bir laf ettiniz ama ya,
yok, o istisna mutlaka vardır.
Hocam apartlar gelin gezdireyim o zaman.
yapmayın. Hocam.
Ben anlamıyorum siz nerede yaşıyorsunuz. Gelin ben sizi gezdireyim, misafirim olun.
Peki.
Bir saniye. Bir saniye Sabri Bey. Gelin ben sizi gezdireyim. Apartları anlattırayım. Oradaki komşuları gezdireceğim.
Hocam.
Komşular size söyleyecek. Emlakçılar size söyleyecek.
Peki.
Emlakçılar. Bakın bir şey daha söyleyeceğim.
Peki.
Bakın.
Tamam.
Ben yirmi yedi senedir üniversitede ders veriyorum. Ve derse kesinlikle devam alırım. yüzde altmış yetmiş doluluk olurdu. yüzde altmış yetmiş.
Dersler.
Talebelerin.
Hı hı.
yüzde otuzlar yüzde kırklar seviyesinde. elli iki kişilik sınıfı ben otuz iki kişiyle öncesinde, şimdi pandemiyi de söylüyorum.
Pandemi öncesi mi sonrası mı? Hı hı.
Ben elli kişilik sınıfları yirmi yirmi beş kişiyle ders yapıyorum. Ya ben bunun öncesini de biliyorum. Talebeler kampüse Sakarya'ya mı? Hayır. Gelin ben size o Sakarya'nın Nişantaşı Serdivan'ı göstereyim. Gelin kendi gözlerinizle görün. Bunu görmezsek gelecek nesil.
Hayır, biz hocam bu gerçekleri anlatın.
Şimdi Avrupa'da şöyle bir, bakın Avrupa Birliği'nde, bakın Avrupa Birliği'nde ülkelerinde şöyle bir anket yaptılar.
O onda sıkıntı yok.
Ülken için ölür müsün? yüzde yedilere düştü Avrupa'da. Niye öleceğim ki?
Doğru.
Türkiye'de de yüzde yetmiş üçe düştü. Bu çok tehlikeli bir rakam. Yüzde yüzlere yakındı bu. Bakın başka bir şey söyleyeceğim. Ben salgın döneminde internetten ders veriyorum. Ee, derse o sırada canlı katılanları da görebiliyorum. Sistemi o şekilde yapmışlar. Tebrik ederim. Ellerine sağlık. Ee, bizim bilgi işlemcilerin. Sakarya Üniversitesi bu konuda da öndeydi zaten. Ben sonradan izleyenlere de görebiliyorum. Yok ya yok. Böyle tuşa basıp telefon elinde. Dersi dinlemiyor talebe.